Valla bugün işçi bayramı, sizlerin de bayramını kutluyorum. Emekçi insanlarsınız. Bizler de emek veriyoruz. Umarım bugün sağ salim, kavgasız, dövüşsüz, mutlu bir 1 Mayıs geçiririz. Tüm işçilerin, emekçilerin 1 Mayıs İşçi ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum.
1 Mayıs düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, bugün 1 Mayıs işçinin, emekçinin bayramı. Ama maalesef Türkiye'de, İstanbul'da 1 Mayıs kutlamaları tamamen engeller üzerinde kurulmuş. 1 Mayıs'ı engellemek için bütün yollar, metrolar, otobüs durakları kapatılmış. İşçi sınıfının hak arama mücadelesinin günü olan 1 Mayıs'ta maalesef bunlar işçi sınıfına ve Türkiye demokrasisine yakışmayan bir davranış. Bugün 1976'da hak arama mücadelesinde faili meçhul 36 işçimiz hayatını kaybetmişti. Nasıl 1857'de 8 Mart Dünya Emekçiler Kadınlar Günü ilan edilen 129 işçimizin kadın işçinin öldürülmesiyle 36 işçinin 77 1 Mayıs'ında katledilmesi tarihin tozlu raflarında kayıtlı duruyor. İnşallah bundan sonraki süreçte sadece Türkiye'de değil, dünyada hep birlikte bu 1 Mayıs'ı işçi sınıfının üretimden gelen gücünü kullanması için biz de yöneticiler olaraktan hem yerel yönetimler hem ülkeyi yönetenler olaraktan hep birlikte sınıf mücadelesini işçilerin kendi haklarını araması konusunda da hep birlikte bu dayanışmayı sergileyeceğiz. Çünkü üretim olmadan hiçbir zaman toplumun gelişmesi, sağlıklı düşünmesi olmuyor. Bu üretimden gelen gücün de işçi sınıfı kullanması da hep birlikte dünyada ve Türkiye'de ve Kırşehir'de de hep birlikte gücümüzün yettiğince bu mücadeleyi hep birlikte sergileyeceğiz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Emekçi Bayramı, emeğin ve dayanışmanın olduğu bir gün, çok önemli gün bizim için. Yıllarca hak arama mücadelesi şeklinde geçti hayatımız. Öğrencilikten başladı 1 Mayıs ve kutlamalar her zaman yasaklanmıştı. Dışarıya çıkan işçi sayısı çok çok azdı. Sürekli üzerinde panzerler, sürekli tomalar, sürekli jopları, işte zehirli gazların sıkılmasını görüyorduk. Bugün sokaklardayız, meydanlardayız. Büyük bir coşku var. Her 1 Mayıs'ta artık inşallah bu demokratikleşme adına sokaklarda, meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Mücadelemiz artarak devam edecek. Çünkü gerçekten de ciddi bir ekonomik kriz var ve bu ekonomik kriz işçilerimizin üzerinden bedel ödettirilmeye çalışılıyor. Dün işte Kırıkkale'deydik, Tüpraş işçilerimiz vardı ve bu insanlar iş bırakma eylemindeydi. Oraya destek verdik ve tüm Türkiye genelinde fabrikalarda bu tür şeyleri görüyoruz. Tabii ki bizim amacımız bundan sonra bu tür şeylerin olmaması, işçi sınıfının rahat ettiği, refah, adil bir düzenin olduğu, hakça paylaşımın Olduğu bir dönemi, ezilen insanların olmadığı bir dönemi hepimiz hep birlikte yaratmaya çalışıyoruz. İnşallah bunda da başarılı olacağız diyorum. Bütün işçi sınıfının, bütün herkesin 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun Sayın Vekilim.